Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet. Ee, dünya üzerinde yaşanmış altı inanılmaz olayı sizin için derledim. Dilerseniz videoya geçelim.
Çekirge yılı. Ekinleri mahveden çekirge belası bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Amerika ve Kanada toprakları üzerinde bulunan büyük ovalarda yayıldı. Kuru ve kurak bir bahar, Rocky Dağları çekirgelerin çok sayıda yumurta bırakmaları için mükemmel denilebilecek koşullar oluşturuyordu. Trilyonlarca yumurta Nebraska, Kansas, Dakota, Iowa ve diğer birçok eyaleti kuşattı. Görgü tanıkları çekirgelerden oluşan bulutların birkaç saat boyunca güneş ışığını engelleyecek kalınlıkta olduğunu söylüyorlardı. Sürüler neredeyse bütün ekinleri silip süpürmüş, yerel bitki örtüsünü mahvetmiş ve insanların kıyafetlerini dahi yemişlerdi. New York Times yaşananları şöyle de yazmıştı. Hava tamamen çekirgelerle dolu. Geçen trenleri kuşatıyor, evlerin camlarına yapışıyorlardı. Sanki yok etmek için gelmişlerdi. Carrington çarpışması. Güneş yüzeyinde sıkışık halde bulunan manyetik enerjinin radyasyon ve yüklü parçacıkların serbest bırakmasıyla güneş patlamaları meydana gelir. Bu patlamalar milyonlarca hidrojen bombası patlamasına eşdeğer güçtedir ve oluşan rüzgarları dünya atmosferinde büyük hasarlar oluşturabilme kapasitesindedir. İşte bin sekiz yüz elli dokuzun Ağustos sonu Eylül başlarında yaşanan buydu. Gezegenimiz o güne kadarki en büyük güneş fırtınası tarafından adeta bombalanmıştı. Britanyalı astronom Richard Carrington isimlendirmesinin ardından yaşanan bu olay Carrington çarpışması olarak bilinmeye başladı. Yaşanan felaket gökyüzünde Hawaii'ye kadar uzanan renkli auraya sebep oldu. Işıklar öyle parlaktı ki bazı görgü tanıkları geceleri herhangi bir yapay ışık olmadan kitap okuyabildiklerini söylemişlerdi. Işık şovu güzel bir görsel şölen oluşturabilir. Ancak jeomanyetik bozulma dünyanın birçok yerinde telgraf sistemlerinin ve bozulmasına neden oldu. Telgraf makinelerinden çıkan kıvılcım saçmaları yangınlardan ve operatörlerin vücutlarına ciddi yanıklara yol açtı. Atmosfer öyle bir elektrik ile yüklenmişti ki bazı bölgelerde teknisyenler telgraf makinelerinin bağlantısını kapatsalar bile mesajların taşındığını gözlemleyebilmişlerdi. bin sekiz yüz elli dokuzun güneş fırtınasının birkaç gün boyunca devam etti. Fakat bilim insanları benzer bir durumun bugün yaşanması halinde telekomünikasyon sektörünün trilyonlarca dolarlık zarar edeceğini tahmin ediyor. Yoğun kirli hava. Bütün doğal felaketler tamamen doğal değildir. bin dokuz yüz elli iki yılının Aralık ayında Londra'da insanların sebep olduğu bir hava kirliliği, isli bir havanın ortaya çıkmasına sebep oldu ve kirli hava dört gün boyunca tozu dumana kattı. Ölümcül zehirli hava, doğal olmayan koşulları ortaya çıkaran yüksek basınçlı sisteminin bir sonucuydu. Olağan olarak atmosfere yayılmayarak fabrikalardan yükselen kirli hava ve kömür dumanlarından oluşan bulutlar şehrin üzerini kapladı. Sisli hava bazı bölgelerde görüş mesafesini neredeyse sıfıra düşürdü. Meralardaki hayvanlar hava kirliliğinden dolayı hayatlarını kaybetmiş, Londralılarda bronşit, zatürre ve diğer solunum problemleri artmaya başlamıştı.
Hava kirliliği çok sayıda çocuk ve yetişkinin akciğer inflamasyonundan dolayı hayatını kaybetmesine neden oldu. Rüzgarın ve kirli havanın ortadan kalkmasına kadar geçen sürede yaklaşık dört bin insan hayatını kaybetmiş ve binlercesi ise takip eden haftalar ve aylar içerisinde ölmüştü. Felaketin ardından İngiliz devleti bin dokuz yüz elli altı yılında temiz hava yasası çıkartarak vatandaşlarının temiz yakıtları kullanmasına teşvik etti ve belirli bölgelerde siyah kömür dumanı emisyonunu yasakladı. Tunguska olayı. bin dokuz yüz sekiz yılının otuz Haziran sabahı saat yediden kısa bir süre sonra kör edici bir ışık Sibirya üzerinden Tunguska Nehri üzerinde patladı. on megatonluk T N T'nin patlamasına eşdeğer bir şok dalgası Amerika'nın Hiroşima'ya attığı atom bombasından yüzlerce kat daha fazlaydı. Bu dalga yaklaşık beş yüz bin dönümlük orman arazisini yok etti ve altı bin beş yüz kilometre uzaklıktaki insanların ayaklarını dahi salladı. Şans eseri patlamada ölen olmadı. Fakat patlamanın etkileri bütün dünyada hissedildi. Patlama İngiltere'ye kadar uzak bir mesafedeki atmosferik ve sismik cihazlar tarafından dahi saptanmıştı. Takip eden birkaç gece boyunca Asya'daki gökyüzü o kadar parlak bir hal almıştı ki insanlar geceleri dışarıda hiç yapay ışık olmadan gazete dahi okuyabiliyorlardı. Uzmanlar patlamanın sebebinin bir meteor çarpması olduğunu ileri sürdüler. Toz perdesi. altıncı yüzyılın ortalarında bir kum ve toz bulutu dünyanın büyük bir kısmında güneş ışıklarını kapatarak birkaç yıl boyunca devam eden soğuk hava iklimlerine sebep oldu. Bizanslı tarihçi Procopius beş yüz otuz altı yılına dair yazımlarında korkutucu bir kehanetin ortaya çıktığını belirtiyor. Güneşin parlaklığı olmayan ışınlarını ortaya çıkardığını yazan Procopius bu durumu güneş tutulmasına benzetiyor ve ışığın demetlerinin belirgin olmadığını söylüyor. Bu olayın ardından dünyada uzun bir kış görüldü ve bu da mahsullerde ve büyük oranda azalmaya, kıtlığa yol açtı. Bazı bilginler yaşanan olayın Avrupa'da ilk kez görülen bubonik vebanın ortaya çıkmasından büyük bir rol oynadığını düşünüyorlar. Yazsız bir yıl. bin sekiz yüz on beş Nisan'ında tarihinin bilinen en büyük volkanik patlamalarından birisi Endonezya'daki Tambora Dağı'ndan meydana geldi. Patlama Güneydoğu Asya'daki on binlerce insanın ölümüne sebep olurken ortaya çıkan kül bulutu stratosfere kadar yükseldi. Kül bulutu dünya boyunca dolaşırken güneş ışınlarını engelleyerek sıcaklığın yaklaşık üç derece düşmesine sebep oldu ve bir sonraki yılın hava koşullarının destansı bir bozulmaya yol açtı. Hindistan'da Tambora'dan kaynaklanan kuraklık ve seller Bengal Körfezi'nin ekolojisini değiştirdi ve dirençli bir kolera hastalığı ortaya çıkararak milyonlarca canlının ölümüne yol açtı. Öte yandan dirençli soğuk ve kıtlık Avrupa'yı da etkilemiş yaygın huzursuzluk ortamına yol açmıştı. Amerika'da bazı eyaletlerde Haziran ayında yoğun kar ve yağışları görüldü. Bu yağışlar bitkilerin yok olmasına ve ekonomik bir darboğazın oluşmasına sebep oldu. Bu yıl yazsız yıl olarak adlandırıldı.